Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kablosuz ağlarda güvenlik, ev ve iş ağları olarak ayırarak bu konuyu anlatacağım. İlk önce kullandığımız terimlere bakalım. Frame, iki kablosuz ağ cihazı arasında gidip gelen veri. Web, bu şifreleme, web ile WPA şifreleme terimleri. Kablosuz ağlarda sık kullanılan şifreleme protokolü web. WPA, web'de çıkan güvenlik açıklarının giderilmesi ve yeni özelliklerin eklenmesiyle çıkarılmış güvenlik protokolü. Access Point, kablosuz ağ cihazlarına bağlanarak bir ağ oluşturduğu merkezi cihaz. SSID, Access Point'te tanımladığımız tanımlayıcı ad. Kullanılan araçlara baktığımızda modem. Modemi zaten herkes biliyordur. Kullandığımız aygıt. dsl kablosu, telefon hattında kullanılan telefon kabloları üzerinden yüksek hızda ve kesinti yaşanmadan internet bağlantısı sunulmasını sağlar. Ethernet kablosu, bilgisayarlar arası bağlantı kurulmasını sağlar. IP adresi, internette ya da diğer herhangi bir bilgisayar ağına bağlı cihazların ağ üzerinden veri yollamak için kullandıkları adres. Kablosuz bağlantılarda güvenliği nasıl sağlarım? Şimdi buna bakalım. Modemimize giriş şifresi koyarak diğer istenmeyen kişilerin bağlanmasını böylece önleyebiliriz. İkinci olarak ise kablosuz bağlantımıza bir güvenlik parolası koyuyoruz. Bu şekilde de önleyebiliriz. Şifre koyulurken dikkat edilmesi gerekenlere bakalım. Şifreleme protokollerimiz WEP ve WPA'ydi. Güvenli şifre için en az 8 karakter kullanabiliriz. Küçük ve büyük harflerden karıştırarak bir kombinasyon kullanabiliriz. Harf ve rakamları kullanabiliriz. Kişisel bilgiler kesinlikle kullanmamamız gerekiyor. Bu da güçlü şifre oluşturmanın yollarıdır. Kablosuz ağlar temelde iki modda çalışır. Bunlardan biri ECOC, diğeri ise Infrastructure mod olarak adlandırılmıştır. ECOC modda iki kablosuz ağ cihazın arada başka bir birleştiriciye ihtiyaç duymadan, yani access point'e ihtiyaç duymadan haberleşebildiği bir durumdur. Teknik olarak Independent Basic Service olarak adlandırılır. ECOC bağlantıları genelde evde ve kişisel işlerimiz için kullanılır.
Infrastructure moda baktığımızda ortamdaki kablosuz ağ cihazlarının haberleşmesi için arada access point gibi bir cihaza ihtiyaç duyulması gerekir. ECOC moda göre biraz daha karmaşıktır ve özel olarak ayarlamadıysak işletim sistemimiz bu modu kullanacak şekilde yapılandırılmıştır. Teknik olarak Basic Service Set olarak da bilinir. Infrastructure modda kablosuz ağ işlemcileriyle birlikte direkt konuştuklarını düşünürler. Fakat tüm paketler Access Point aracılığı ile iletilir. Burada ağa dahil olmayan herhangi bir kablosuz ağ cihazının tüm trafiği izleme riski vardır. Bu sebeple Infrastructure mod kullanırken genellikle iletişim şifrelenir. WEP ve WPA gibi protokoller kullanılır. Şifreli iletişimde aradaki trafik izlense bile anlaşılmaz olacaktır. Şimdi biraz daha nasıl korunabiliriz bunlara bakalım. Erişim noktasını görünmez kılma, yani SSID saklama. Erişim noktaları ortamdaki kablosuz cihazların kendisini bulabilmesi için kendilerini devamlı anons ederler. Teknik olarak bu anonslara Beacon Frame denir. Güvenlik önlemi olarak bu anonsları yaptırmayabiliriz ve sadece erişim noktasının adını bilen cihazlar kablosuz ağa dahil olabilir. Erişim kontrolü. Standart kablosuz ağ güvenlik protokollerinde ağ giriş anahtarını bilen herkes kablosuz ağa dahil olabilir. Kullanıcılarınızdan birinin web anahtarını birine vermesi veyahut çaldırması sonucunda web kullanarak güvence altına aldığımız kablosuz ağımızda güvenlikten eser kalmayacaktır. Kablosuz ağları dinlemeye bakalım. Kablosuz ağlarda veriler havada uçuştuğu için dinleme yapmak kablolu ağlara göre daha kolaydır. Amaca uygun kullanılan bir dinleme aracı ile bir kablosuz ağda trafik ağa dahil olmadan rahatlıkla izlenebilir. Linux sistemlerde kablosuz ağ trafiğini dinlemek için Kismet adlı bir program tercih edilir. Bu programda dinleme yapılırken etraftaki erişim noktaları ya da istemciler rahatsız edilmez. Tamamen pasif modda bir dinleme yapıldığı için kablosuz ağları korumaya yönelik saldırı tespit sistemleri kolaylıkla aldatılmış olur. Özellikle şifresiz bir iletişim yöntemi tercih edilmişse Kismet bu noktada kablosuz ağlardaki tüm her şeyi görebilir. Diğer saldırılara bakalım biraz da. Şifresiz metin saldırıları. Bu saldırıda saldırgan şifreli ve şifresiz metinlerin ikisine de sahiptir. Ortada olmayan tek şey anahtardır. Anahtarı elde edebilmek için saldırgan hedef sisteme küçük bir veri parçası yollar ve buna karşılık yollanan veriyi yakalar. Bu verinin ele geçirilmiş olması demek, IV'nin ele geçirilmiş olması demektir. Şimdi saldırgan sözlü olarak anahtarı bulacaktır.
Şifreli akışın yeniden kullanımına bakalım. Bu problem saldırganın WEP paketindeki akış anahtarını bulmasını sağlar. WEP şifreleme algoritması başlangıç durumuna getirme vektörünü küçük alanlar halinde bildirir. Bu akış şemasında saldırgan sisteme çeşitli IV paketleri göndererek akış anahtarını yakalar. Saldırgan şifresiz mesaj ile XORing kullanarak şifreli mesajı şifreli duruma getirir. Ortadaki adam saldırısı. Bu kategorideki birçok saldırı ARP zehirlenmesine veya ön bellek zehirlenmesine dayanmaktadır. Temel olarak ARP aldatması IP ve Ethernet protokollerinin kesintiye uğratılması metodudur. Bundan dolayı bu kısım ARP protokolleri veya ARP saldırıları ile alakalı değildir. Bu kısımda kısaca saldırılar ve amaçlarına değineceğiz. Saldırgan hedef ağdaki IP ile aynı tipteki bir özel sanal ağ sunucusunu birleştirir. Kullanıcı gerçek sunucuya ulaşmak istediğinde aldatılmış olan sunucu cevap verir. Böylece kullanıcı sahte sunucuya bağlanır. Kısa süreli fırsat. Kablosuz ağlara saldırı yapan saldırganlar kuvvetle muhtemel bu saldırıyla başlayacaklardır. Birçok ağ tamamen korumasızdır ve web başlangıç değeri olarak kullanıma açık değildir. Bütün saldırılar kablosuz ağ kartı ve tarama yazılımları gibi araçlara ihtiyaç duyar. Saldırganlar tarama yaparak bağlantıya açık access point'ler bulmayı ve bağlanmayı amaçlarlar. MAC adresi filtreleme. Bu metot access point ile iletişim kurmaya izin verilmiş kullanıcıların kablosuz ağ kartlarının MAC adreslerinin listelenmesi ve kullanılmasıdır. Eğer birkaç access point varsa bu listeler kullanıcının iletişimde bulunacağı bütün access pointlerde tanımlanmalıdır. Sistem sorumluları bu listeleri güncelleme konusunda çok dikkatli olmalıdır. Yine de bu metot korumasızdır ve güvenli kablosuz ağlar için yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Ateş duvarları kullanımı kablosuz ağlarda izinsiz girişleri engellemek için muhtemel tek güvenlik önlemidir. Peki nasıl korunacağız? Ve kimlerden korunacağız? Meraklı bilgisayar kullanıcıları. Hiçbir şekilde kurtulamayacağımız, aslında göründüğü kadar da tehlikeli olmayan kısmı oluşturuyorlar. Konu hakkında teorik bilgileri olmadığı için yapmak istedikleri otomize araçlara havale ediyorlar ve bunların çıktıları ile yetiniyorlar. Bu kullanıcı grubunu oluşturan kimliklerden korunmak için SSD saklama, MAC adres tabanlı erişim denetimi gibi temel güvenlik önlemleri almanız yeterli olacaktır.
Bant genişliği hırsızları. Diğer bir kullanıcı kitlesi de şifreleme ya da eksik yapılandırılmış kablosuz ağları kullanan bu hırsızlar olarak tanımlanır. Ve bunlar da zararsız kullanıcılardır. Bunların tek amacı var olan kablosuz ağı kullanmaktır. Kablosuz ağdan kendileri de yararlandıkları için zarar veremezler. Ağınızda yavaşlıktan şikayet ediyorsanız ilk düşünecek olduğunuz şey budur. Hackerlar, bu tip kimlikler bilgi seviyelerine göre değişecektir. Bazıları için ileri düzey güvenlik önlemleri almadan korunmak imkansızdır. Yine de web, WPA gibi protokolleri kullanırsanız bu tip kimliklerden gelen saldırı riski azalacaktır. Bir nevi caydırma politikası olarak da düşünebilirsiniz. Ev kullanıcıları için tavsiyeler. Kullandığınız Access Point cihazınızın SSID'sini değiştirirseniz bir nevi korunabilirsiniz. Web ya da WPA kullanarak iletişim şifrelemelisiniz. Aynı şekilde modeminize giriş şifresi ve güvenlik şifresi koyabilirsiniz. Birçok servis sağlayıcısının arayüzünde, daha doğrusu modeminizin arayüzünde Guest Mode diye tabir edilen bir mod var. Mesela evinize bir misafir geldi. Onlara da Wi-Fi şifrenizi vermek istemiyorsunuz. Bu şekilde onlara tek girişlik bir şifre verebiliyorsunuz. İş ağları için tavsiyeler. Şirket ağlarında kullanılan erişim cihazları kesinlikle yerel ağla direkt haberleştirilmemelidir. Araya bir güvenlik duvarı konularak kablosuz ağ istemcilerinin yerel ağa girişlerini sınırlandırarak olası saldırı girişimlerinde iç ağımızın etkilenmesini önlemiş oluruz. Ağımızdaki MAC, IP değişikliklerini izleyen ve raporlayan bir araçla güvenliğin kontrolü sağlanmalı. En basitinden ağa yeni eklenen bir ağda IP, MAC adresini değiştiren cihazlar uygun bir yazılım ile kontrol edilmelidir. Benim sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.